Bu güzelliği de kimse yapmaz size. Şimdi başlıyoruz. Burası dünyanın merkezi desem boş bir bank buldun koş. Her şeyin en güzeli burada. Ne oynamak istiyorsanız gelirsiniz buradan alırsınız. Bu nereden geliyor? Çocuklar zeytin yiyebilsin diye. Sen de giymek, sen de yaşamak istersin. Ama Kadıköylüler, Kadıköylüler. Ve tam karşımda da işte o an. Burası açıldığında bir olay olmuştu. Kızlar burayı hatırladınız mı? Ve belki de Kadıköy'ün simge mekanlarından biri olan bir sanat anıtı. Çünkü size çok güzel bir yer göstermek istiyorum. Bir zamanlar bu sokakta gencecik pırıl pırıl bir üniversite öğrencisi. Malagueña Salerosa. Kadıköy ışıl ışıl bir hale geldi. Yani seni de unutmadık tabii ki. Kadıköy'e ilk kez 1846 yılında bir gemi yanaşıyor. Buharlı bir gemi tabii ki. İnsanı sıcacık, lodosu biraz serin ve kuvvetli. Dolayısıyla o yıllarda yapılan ahşap iskele sallanıyor, sallanıyor ve bugün bulunan iskeleler yavaş yavaş Kadıköy'ün etrafına, rıhtımına inşa ediliyor. Kadıköy'e yine her yerden gelebileceğiniz gibi Kadıköy'den çıkıp her yere gidebilirsiniz. Benim hayatımda Kadıköy en çok kullandığım iskelelerden bir tanesiydi. Hala da öyle. Bir şey var, birazdan böyle o sesi ya da o sessizliği benimle birlikte duyacak mısınız bilmiyorum ama Anadolu yakasında yaşayanlar bilirler. Kadıköy'e adım attığınız an eve gelmiş hissedersiniz. Hadi gidelim. Geldik. Kadıköy'e geldik. Kadıköy'e geldik. Tabii bu iskeleler birazcık değişti. Artık böyle gemi güvertesi gibi yapmışlar. Hatta vapurun böyle güvertesi gibi yapmışlar. İnsanlar gelip oturabiliyorlar, ne güzel. Vapura binmeden vapur yolculuğu gibi. Ha ben lafa daldım. Hadi gidelim. İşte çok konuşunca vapurdan en son inen de olabilirsiniz bazen. Kadıköy'e geldik. Bakın. Gel şu denizin sesini de dinleteyim sana.
Bak bu evin sesi işte. Bu tarafta yaşayanlar ne dediğimi anlayacaklardır. Hani dedim ya, Kadıköy'e adım attığınız an eve gelmiş gibi hissediyorsunuz. Evimize hoş geldik. Kadıköy, Kadıköy, Kadıköy. Kadıköy'e ilk vapur seferleri 1846 yılında başlıyor. Haydarpaşa Garı inşaatından çıkan toprağın rıhtıma dökülmeye başlanmasıyla doldurulan zemin üzerine de iskele yeniden yeniden inşa ediliyor. Kadıköy İskelesi, ulusal mimarlık dönemi örneklerinden biri olup neoklasik üslupta inşa edilmiştir.
Sayın yolcularımız, iskelemizin alın tarafında bulunan vapurumuz 11:10.
Bazen buluşmak ne kadar zor oluyor. Özellikle yeni başlayanlar için iskeleleri kullanma kılavuzu hazırladım. Şöyle ki, mesela birisiyle buluşacaksınız ve yer olarak da Kadıköy İskelesi'ni tayin ettiniz. Ya da Beşiktaş İskelesi. Ama hangi Kadıköy İskelesi? Kadıköy'deki Kadıköy İskelesi mi? Beşiktaş'taki Kadıköy İskelesi mi? Eminönü'ndeki Kadıköy İskelesi mi? Hangi iskele? Mutlaka sorun, doğru saatte, doğru yerde olabilmek için ki bazen öyle fırsatlar kaçar ki sırf o buluşamamalar yüzünden kaçırmayın. Burası dünyanın merkezi desem herhalde yanılmam. İskeleden iner inmez başınız dönmeye başlıyor. Kadıköy'ün ritmi, insanları, gelenler, gidenler, günün her saati burada bir telaş var. Burada birbirine yaklaşan ve uzaklaşan noktalar halinde insanlar var. Ve tabii ki çok merkezi bir otobüs durağı da var. İskeleden iniyorsunuz, bir iki adım attıktan sonra, ki bu çok güzel bir şey, otobüse binip İstanbul'un her yerine gidebiliyorsunuz. İskelelerin etrafında şekillenen hayat işte bunu da getiriyor beraberinde. Her yere hemen iskelenin çok yakınından ulaşabilmek. Boş bir bank buldun, koş. Boş bank bulanlar hop.
Böyle keyif yapmak çok güzel tabii ki ama kocaman bankı da kendinize parsellememeniz lazım. Dolayısıyla şöyle ben birazcık medeni bir insan olarak başkalarına da yer açıyorum. Bu güzelliği de kimse yapmaz size. Şimdi başlıyoruz. Eminönü İskelesi, Beşiktaş İskelesi. Eminönü İskelesi, Beşiktaş İskelesi. İskeleler arasındaki bu ayrımı da yaptıktan sonra artık o güzel, o küçük, o tatlı, o harika, lezzetli, neşeli yolculuğumuza Kadıköy'de turlamaya başlıyoruz. Bakalım bu kadar iskelenin sonucunda nasıl bir hayat var burada? Hadi gelin. Sizi şimdi renklerin, kokuların, tatların renkli dünyasına götürüyorum. Her şeyin en güzeli burada. Neredeyiz biliyor musunuz? Kadıköy Balık Pazarı.
Merhaba, hoş geldin. Buyurun, mercan, buyurun.
Bakalım bu sene hangi balıklar? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet, çok güzel hepsi.
Efendim hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Burası yıllardır böyle yılbaşı öncesine gelip buradan oyunlarınızı alırsınız. İşte tombalası, ne bileyim iskambil oynamak istiyorsunuz. Ne oynamak istiyorsanız gelirsiniz buradan alırsınız. Envai çeşit kutu oyunları burada. Ama yıllardır burada. Kolay gelsin. Bir de buradaki tavlalar hiçbir yerde yok. Tombala. Ne kadar da yerel. Bu nereden geliyor? Yerel. Alanya'dan geliyor. Papaya. Papaya, Alanya. Şöyle düzeltelim de düzgün düzgün dursun.
Çocuklar zeytin yiyebilsin diye. Ben en sevdiğimi göstereyim mi?
Tabii tabii. Hı. Bu bademli.
Aynen.
Badem var işte. Biraz 70 yaşında. Türkçesinde var. Harika.
Çok güzel. Elinize sağlık. Ben onu yapamıyorum. Öğrencisindir. Bir şeyler almak istersin. Sen de giymek, sen de yaşamak istersin. Ama durumun yoktur. <laughs> O zaman alternatifler aramaya başlarsın. Tam istediğin şeyin birebir aynısı değilse de biraz benzerini olsun. O da güzel. Bulursun. Giyersin, mutlu olursun. Ama kısa süre içinde vedalaşman gerekir. O da işin biraz cilvesi. Hadi gel.
Hello.
Hello, kolay gelsin.
How are you today?
İyi siz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kadıköylüler, Kadıköylüler. Bütün insanlar, bütün insanlar. Ben Kadıköy'ü, Kadıköy beni özlemiştir diye düşünerek geldim. Kadıköy Çarşı'nın sıfır noktası diyebileceğimiz, merkez noktası diyebileceğimiz tam şurada durdum. Buraya doğru iskelelere ulaşırsınız eğer buradan giderseniz. Bu taraftan dolaylı olarak Bahariye'ye ulaşabilirsiniz. Bu taraf tabii ki Moda'ya gidiyor ve tam karşımda da işte o an, işte o pırıltılı, ışıl ışıl, o güzelim, o harika. Sultan Abdülaziz heykellere pek meraklıymış. Bilhassa da hayvan heykellerine çok meraklıymış ve arkamda gördüğünüz boğa heykelini o yaptırmış. Bu boğa heykeli aynı bizim gibi oradan oraya, oradan oraya gezmiş, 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 gelmiş ve sonunda bence en sevildiği yerde nihayet duruyor şimdi. Burasının bir ismi var, o da Altı Yol. Neden Altı Yol deniyor buraya? Çünkü etrafı bu meydanın 6 tane yolla çevreleniyor. Bu 6 yoldan mesela şu taraftan giderseniz eğer Fenerbahçe Stadı'na doğru gidiyorsunuz. Ya da Mesela dönüp ikinci yol olan buradan giderseniz de Çilek Sokak, eski itfaiye, eski Salı Pazarı'nın da olduğu yer burası aynı zamanda. Ve bu taraftan Hasanpaşa'ya doğru gidebilirsiniz. İşte üçüncü yol oldu bu arada. Buradan Yel Değirmeni'ne çıkıyorsunuz. Dördüncü yol. Buradan Rıhtıma gidiyorsunuz. Beşinci yol ve son olarak benim şimdi gitmek üzere olduğum Bahariye, Kadıköy'ü Kadıköy yapan yer. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Alkışlamayı unutmuyoruz. Ve Bahariye'deyiz. Sanatçılar Sokağı'ydı burası. Hala dükkanlar var. Hadi girelim. Burası açıldığında bir olay olmuştu. 90'lı yılların sonu, 2000'lerin başı, belki 2000 yılı olabilir. Ya da oralarda bir yerde. Kadıköy'de Sanatçılar Sokağı açıldı. Sanata adanmış bir sokak. Bütün sanatçılar buluşacak. Böyle bir hevesle geldik. Yani bir şeyler umduk, umduğumuzu da bulduk tabii ki. Şimdi yine hani Kadıköy'ün yaşamında hareketli sokaklardan bir tanesi. Ama o eski Sanatçılar Sokağı gibi mi? Şöyle ben bakıyorum, eskiden burada biraz tezgahlar vardı. Onlar yok ama küçük galeriler var. Evet, Sanatçılar Sokağı burası. Dövmeler var, dövmeciler var. Tattoo artist, pardon. Kızlar, burayı hatırladınız mı? Birçok mezuniyet kıyafeti, nişan, kına, düğün buradan alınıyor. Burası Kadıköy'ün ilk toplu çarşılarından bir tanesi. Bakalım neler var neler.
Kadıköy hiç sıkılmadan bütün bir günü tek başınıza geçirebileceğiniz bir yer. Hani böyle illa yanınızda birisi olması gerekmiyor Kadıköy'deyken. Huzur, dinginlik, bunun yanı sıra eğlence, neşe, işte ne bileyim iskeleden indiniz, balık pazarında böyle biraz dolaştınız, oraları gezdiniz. Ondan sonrasında Bahariye'ye gittiniz, Bahariye'de biraz etrafınıza bakındınız. Belki girdiniz bir opera izlediniz, hani pazar günü ise, gündüz vakti ise. Sonrasında işte bir kafeye oturabiliyorsunuz, vakit geçiriyorsunuz, biraz dolaşıyorsunuz. Yani zaman kendiliğinden akıveriyor. Kadıköy'ün belki de en güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Size kendinizle yalnız kalma imkanı veriyor. Kendinizi dinleme imkanı veriyor ve emin olun bu hepimizin çok ihtiyacı olan bir şey. Pandemi nedeniyle dünyada sanat mekanları kapılarını kapatmıştı biliyorsunuz ve uzunca bir süre, belki hiç olmadığı kadar uzun bir süre sanat binalarının kapıları kapalı kaldı. Sanatçılar izleyenlerden uzak kaldılar, alkışlardan uzak kaldılar. Oysa şimdi işte o mekanlardan bir tanesi de Süreyya Operası'ydı ve şimdi kapılarını açan yeniden işte İskele'den inip Kadıköy'den böyle adım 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 gelerek ulaşabileceğiniz harika, tarihi ve belki de Kadıköy'ün simge mekanlarından biri olan bir sanat anıtı abidesi, başyapıt. Kadıköy'de yavaş yavaş ışıklar yanmaya başlıyor. Gün yavaş yavaş sona ermeye başlıyor. Gün bitmeden şöyle bir görmenizi istediğim bir şey daha var. Yine böyle simge, yine sembol bir tane kalıntı. Bu bir hamam kalıntısı. İşte Kadıköy'ün bir tarafa başınızı çevirdiğinizde bir Osmanlı camisi, bir tarafa başınızı çevirdiğinizde erken dönem bir cumhuriyet yapısı. İşte 1950'ler, 60'lar, daha eskiler, her yapıyı, her dönemi bir arada görebileceğiniz kozmopolit bir yer olduğunu gösteren bir kanıt.
Şu tarafta mıydı? Şuradaydı galiba. Ya sanırım bu taraftaydı. Bir gidip bakalım. Çünkü size çok güzel bir yer göstermek istiyorum. Daha doğrusu benim hikayemde çok güzel olan, çok anlamlı olan bir yer. Çok şaşıracaksınız bu arada. Şu taraftaydı galiba. Hadi gidelim. Bir zamanlar bu sokakta gencecik pırıl pırıl bir üniversite öğrencisi yaşarmış. Okul harçlığını çıkarmak için gelir, burada bir çerçevecide çalışırmış. Çerçeveci çerçeveleri boş vermek istemediği için o gencecik pırıl pırıl üniversite öğrencisine resimler yaptırırmış. Manzara resimleri. Bu gencecik pırıl pırıl üniversite öğrencisi o manzara resimlerini kendinden uzaklaşıp her biri sanat eseri olarak başka yerlere gidiyor diye kendince o küçük aklıyla işaretler bırakırmış. Mavi minik bir nokta tablonun arkasına. O gencecik pırıl pırıl üniversite öğrencisi bendim. Üniversite dönemimde geldim, burada bir çerçevecide çalıştım. Ve şimdi herkes evinde varsa bir manzara resmi gidiyor, bakıyor, arkasını çeviriyor. Eğer mavi bir nokta varsa gelin imzalayacağım eserlerimi. O gün bugündür ne zaman boş bir çerçeve görsem böyle içine elbet bir gün. İntizar bir garip yolcu, mavi dünyam. Kapandı birer birer gönül meyhanesi, aşk bilmecesi, feryat. Yurdaer Doğulu ve sihirli gitarı. Sihirli gitar.
Aile boyu müzisyenlik başka bir şey tabii. Bakalım içinde bir not var mı? Birinci yüz, Nihavent Longa, Allı Turnam Yaramaz, El Cordobes, Yaşama Sevinci, Mutlu Yaşamak için Gül Ayşem, Karadır Kaşların, Döktürü Döktürü, Gel Artık Sevgilim, Malagueña. Şey mi acaba bu? Malagueña Salerosa, Green Sleeves ve Eşref'im Nenni. Yurdaer Doğulu ve Sihirli Gitar. Çok güzel. Kadıköy ışıl ışıl bir hale geldi ve ben çok acıktım. Şimdi bir şeyler yemeye gideceğiz. Merhaba.
Merhaba.
Bir tane alabilir miyim?
Tamam. Muz çilek.
Bir şey istemem.
Sade.
Öyle tadına bakmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Şey peçete burada.
Peçete de var. Bakalım nasıl bir şey bu.
Sıcaktır, dikkat edin.
Güzel. Burası çok heyecanlı bir yer. Burası bazı insanlar için hikayenin başladığı yer. Çünkü bir tarafta aileler müthiş bir heyecan içinde bekliyorlar, çocuklarını izliyorlar. Bir tarafta ise genç sporcular kariyerlerinin en başında belki atacakları bir sayıyla NBA'ye kadar gidecekler. Kim bilir? Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Çok teşekkürler. İyi akşamlar. Bay bay.
Ben sorup sesleneyim size.
Yani seni de unutmadık tabii ki. Sırada bende. Şurada kaşık da olacaktı. Buraya ilk geldiğim anda bir his vardı. Çok sakin, çok dingin bir histi o. Eve gelmişim gibi bir histi. İşte belki de Kadıköy ile ilgili bu iskeleden ilk daha adımınızı atar atmaz hissettiğiniz en baskın duygu bu. Her iskele bulunduğu semti birazcık kendine benzetiyor. Semt iskeleyi birazcık kendine benzetiyor. İnsanların ruh hali, onların gündelik yaşayışları işte iskelelerin etrafında şekilleniyor. Bir vapur geliyor, bir vapur gidiyor. İstanbul, Kadıköy tüm canlılığıyla, iskeleleriyle herkese kucağını açmaya devam ediyor.